Well, hi and welcome to the Wednesdays with Bob number nine. Evet, Bob'la dokuz numaralı çarşambalarına ne yaptınız? Hoş geldiniz. Pekala, selam. Not sure what I am going to do. Emin değilim, ne yapacağımdan emin değilim. Ee, when I get to number eleven. Evet, on birinci numaraya geldiğimde, on bir numaraya geldiğimde daha doğrusu arkadaşlar. İngilizce'de bu ınca unca olmuyor. Düzeltelim. on bir numaraya geldiğimde ne yapacağımdan emin değilim. I might have to put numbers on little cards or something like that. I might have to put. Ee, koymak zorunda olabilirim numaraları ne? Küçük kartlara veya bu tür bir şekilde, bu tür bir şeye, bu tür bir şeye, o türden bir şeye. Something like that. Bu çok kullanılır arkadaşlar. İnanılmaz. Something like that. Bir şey ifade ediyorsunuz. Ah, I will handle it by this way, or I will write it, or I will send it, or I will uh, check that, or I will call you. Hani arayacağım, yazacağım, edeceğim, bir şey yapacağım. Something like that. I will handle it. Yani bir şekilde, böyle bir şekilde bir şeyler yapacağım işte gibi bir şey demek yani. Uh, because I am going to run out of fingers. <laughs> Evet, e, numaraları göstermekte ne diyor? Evet, run out of ne demekti arkadaşlar? Run out of, burada run out of'un kullanımını bu kadar detaylı görmeniz imkansız. Yani hiçbir yerde size bunu göstermezler. Bu şekilde, bu şekilde güncel konuşma kalıplarında run out of e, yok yani. Ben uzun yıllar böyle örneklere denk gelmedim arkadaşlar. Because I am going to run out of fingers. E şimdi run out of zamanın bitme. I am running out of time. Zamanım tükeniyor işte, acelem var anlamında e, geliyor. We are running out of sugar. Şekerimiz bitiyor evde e, anlamında da var. E, burada da ne diyor? Parmaklarım, çünkü diyor e, parmaklarım tükenecek. Yani rakamları, sayıları ondan on basamağından üstüne olacağı için artık direkt böyle size göstermekte rakam e, ondan sonrasını gösteremeyeceğim doğal olarak. Because I am going to run out of the fingers. Çünkü parmaklarım tükenecek. Run out of. Okay. But this, this is number nine. Fakat bu dokuz numara. I hope you guys are all having a good day. Umarım e, yani çocuklar e, e, hepiniz e, iyi vakit geçiriyorsunuzdur. İyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Şimdi burada guys dedi, onu açıklayacak burada. Guys burada normalde guy e, çocuklar demek. Yani sanki erkeklere hitap ediyormuş gibi, aslında konuşma dilinde o değil. Ne yapar çocuklar? Yani kızlara da söylenir. Ama burada bir düzeltme yapıyor şimdi. When I say you guys, size e, çocuklar falan, gençler falan gibi hani ifade ettiğimde, e, dediğimde it doesn't mean demek değil ki, it doesn't mean demek değil ki, it does mean, I'm sorry, it does mean e, demek ki, şu demek ki, it does mean şu demek ki, ne demek ki, guys and girls in English. E, hem çocuklar hem beyler hem gençler hem de kızlar demek İngilizce'de.
Sometimes when we use the word guys, bazen biz e, guys kelimesini kullandığımızda we actually mean guys and girls. Yani gerçekten gerçeğinde biz e, hem e, gençleri hem bayları hem de yani kızları ne yapıyor, ifade etmiş oluruz bunda. I probably shouldn't use it. Muhtemelen kullanmamalıyım. Muhtemelen kullanmamalıyım. E, çünkü hem bay bayan öğrencileri var. Bizim burada olduğumuz gibi. Sometimes I use the word folks instead. Bazen diyor neyi kullanırım diyor, kelimesini kullanırım diyor. Folks. Ee, ne? E, folks e, ahbaplar. Ahbaplar anlamında folk e, yerine kullanırım diyor. Değil mi? Yerine kullanırım. So, hi folks. Selam ahbaplar. E, folk. Yani biraz daha samimi bir ifade arkadaşlar. I hope things are going well. Umarım her şey yolunda gidiyordur yaşamınızda şu an, şu sıra. Right now, şu an. Evet. Biraz hızlı gideceğim arkadaşlar. Çünkü zaten bu e, elinizdeki teknolojiyi yavaşlatmaya veya e, hızlandırmaya müsait. Geri almaya, tekrar dinlemeye müsait. Değil mi? For me, I am super excited. Ben ise diyor, hani ben size iyi vakit geçiriyorsunuz diyorum. Bana I'm super excited, çok heyecanlıyım. Uh, I'm super excited. I am so, I am oh, I am supposed to tell you. Oh, size anlatmalıyım. Anlatmalıyım. I am supposed to, to tell. Size, benden hani şu bekleyin. Bunu böyle yapmam gerekiyor. Uh, supposed to şöyle de anlamı oluyor arkadaşlar. I am not supposed to do this. Bunu yapmam benden beklenmiyor. Bu benim işim değil anlamında da kullanılıyor bu çok. Even, hatta thought, even thought, üstelik this isn't an English lesson. Bu, ha, hatta bu İngilizce dersi dersi değil yani. If you need word for word English subtitles, eğer kelimesi kelimesine e, altyazılara ihtiyaç duyarsanız, they are down there. Orada hani videoda aşağıda you can turn them on. Onları açabilirsiniz. Bazen burada ilk baştaki videolarda ne diyordu arkadaşlar? You do need diyordu, değil mi? İhtiyacınız varsa vurguluyordu do'yla. Okay. What but what I was going to talk about today, bugün hakkında konuşacak olduğum şey e, e, is the fact that it is summer. Bugün e, I was going to talk. But what I was, bugün hakkında konuşacağım konuşacak e, konuşacağım şey e, şuydu gibi diyor. Bugün hakkında konuşacaktım. Ne hakkında konuşacaktım? Is is fact that it is summer. Evet. Yaz gerçeği. Yani yaz, artık yaz, yazdayız yani. So, in a number of ways, birkaç açıdan diyebiliriz. Birkaç açıdan. Uh, it is summer of summer for me because today is my last day of work. Uh, Benim için yaz çünkü çünkü bugün günün bugün işin son günü. Bugün işimin son günü. Okulda öğretmen ya arkadaşlar, lisede. I need to go to this evening too. Uh, we are having a graduation for our grades twelve. Evet, on ikiler için, hani on ikinci lise on ikinci sınıflar için I need to go this evening to. Uh, this evening, bu akşam gitmem gerekiyor. Nereye? We are having a graduation for uh, mezuniyete. Mezuniyet düzenliyormuşlar. Having graduation, mezuniyet düzenlemek. Have, have picnic, piknik yapmak. Uh, on ikinci sınıflar için. But we are doing it as a drive-through. Ne olarak yapıyoruz biz bunu diyor arkadaşlar. Şimdi drive-through ilk anlamı arkadaşlar şey, arabaya servis demek ama bir de arabayla geçmek demek de anlamı var. Burada daha çok arabayla geçmek olarak çevireceğiz. Çünkü mezuniyetteki kişiler aileleriyle beraber böyle dışarıda böyle bir böyle bir konvoy gösterisi, böyle bir arabayla geçiş şeyi yapıyorlar. Bunlar da uğurluyorlar vesaire vesaire. Evet. So all the teachers are going to stand in the parking lot. Evet, park e, e, alanında ne yapacak? Bütün e, öğretmenler e, park alanında duracaklar, bekleyecekler. Stand, orada ayakta bekleyecekler. And the teacher e, ve öğretmenler, e, sorry, pardon, öğrenciler diye düzeltiyor konuşma dilinde. Students are going to come with their families. Ve öğrenciler e, ne yap-, kimle gelecekler? Aileleriyle gelecekler ve ne yapacaklar arkadaşlar? They are going to drive through in their vehicles. Evet, araçlarıyla geçecekler. Onların araçlarıyla ne yapacaklar? Going to drive, sürüp, drive to through, sürüp geçecekler. And we can wave them. Onlara e, el sallayabileceğiz. From a safe distance. Yani güvenli bir mesafeden onlara el sallayabileceğiz. It is not an exciting way. It is not an exciting way to do a graduation. Pek böyle heyecan verici, yani bir e, mezuniyet için heyecan verici bir metot değil, bir yol değil. But it is something and we are happy that. Um, fakat o da bir şey, hiç yoktan iyi yani bir şey. And we are happy that e, ve mutluyuz ki for the students who are graduating, e, mezun olan öğrenciler için mutluyuz ki we can do something for them. Onlar için bir şeyler yapabiliyoruz. To commemorate the fact that they are done high school. Ee, onlar için, e, onları anmak üzere, onları anmak için bir şeyler ne yapabiliriz? E, yaparız. The fact that they are done high school. E, yani okulda yaptıklarından e, Bir e, okulda tamamladıkları e, şeyden dolayı. Yani gerçeği ki, ne gerçeği ki that they are done high school. Evet, okulda yapmış, tamamlamış oldukları şeyin gerçeğinden dolayı onları bir e, hatırlamış oluyoruz. Anmış oluyoruz. Com, e, commemorate olarak, memorate'den zaten geliyor. So that uh, that's this evening. Okay. Uh, so that's this evening. That's the last thing I need to do for work. Evet. Evet, işte bu bu akşam, bu akşam e, iş için yapmam gereken son şey. İş için yapmam gereken son şey. That's the last thing I need. Yap, yapmam gereken son şey. Evet. As a teacher, öğretmen olarak I am super excited because every year I get the summer off. Ee, çok heyecanlıyım çünkü her yıl e, yaz tatili e, yaparım. Tatil yazılır, tatil olur. I know other people in other jobs. Diğer işlerdeki insanlar biliyorum bazen annoyed, sıkılıyorlar. Çünkü çünkü teachers get the whole summer off. Çünkü öğretmenler tüm yazı ne yapıyorlar? E, tatil yapıyorlar. Summer off, yaz tatili yapıyorlar. And always encourage them ve her zaman ben ne yaparım diye I always encourage, onları cesaretlendiririm. Yani onları cesaretlendiririm. To become teachers then o zaman öğretmen olmaları için ne yaparım? Onları cesaretlendiriyorum. I usually say, genelde söylerim. Evet, it is awesome having the summer off. Ee, şahane, evet, yaz tatili yapmak şahane. You should become a teacher. Evet, öğretmen olabilirsiniz, yani olmalısınız. It is great, harika. Ama velakini var arkadaşlar için hiçbir zaman yani böyle, daha doğrusu bu iş arkadaşlar burada söylediği tabii şimdi söyleyecekleri öğretmenlik vasfı, yazları çok meşgul olan öğretmen vasfı arkadaşlar. Ee, çok çok böyle kaliteli kolejlerdeki öğretmenler için veya normal devlet okullarında gerçekten idealist öğretmenler için geçerli bir şey bu. Yani veya kurslarda veya başka yerlerde. Yani bu işi severek yapan insanlar için geçerli bir şey var ki o böyle komple bir yaz tatili diye bir şey yok. Ee, öyle bir şey yok yani. Ama e, her meslekte olduğu gibi maalesef öğretmenlikte de ne var arkadaşlar? E, işini e, savsaklayan insanlar var. Onlar için komple yaz tatili olabilir. Ama aslında hiçbir zaman tam anlamıyla yaz tatili yoktur. Belki böyle çok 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 yaşlı e, öğretmenler için hani artık böyle iyice boşalmış, çok böyle hafiften alan ve öyle de yapması gereken insanlar ayrı olabilir. Ama özellikle öğretmenliğin ilk beş yılı, hatta ilk on yılı asla öyle değildir arkadaşlar. But truth be told, fakat gerçeği söylemek gerekirse most teachers I know spend the summer Honing their craft. Ee, Birçok öğretmen biliyorum. E, spend their summer yazlarını neyle geçirir arkadaşlar? Honing their craft. Evet, e, onlar e, zanaatlarını, yani usta olduğu şeyleri, craft zanaat demek arkadaşlar. Their craft, yani burada mesleklerini diye çevirebiliriz. Craft zanaat demek. E, zanaatlarını e, ne, ne yapmakla arkadaşlar? E, geliştirmekle, ilerletmekle e, neler? E, yazları geçiriyorlar. So, some teachers take courses. Bazı öğretmenler kurs alır. Take course, kurs almak. Uh, this summer there aren't a lot of courses. Bu yaz çok fazla kurs yok. Çünkü because of COVID. Evet. Çünkü Covid'den dolayı diyor. Teachers read a lot in the summer. Öğretmenler yazın çok okurlar. My plan is to read a ton of books this summer. Bu yaz bir sürü kitap okumak diyor planım diyor. Benim bu yaz benim planım bir sürü tonlarca kitap okumak. Bir ton kitap okumak. Teachers generally take about two weeks off as they deserve. Okay. Ee, okay. Öğretmenler ne yaparmışlar arkadaşlar? Ee, sadece e, yani o da diyor ki yani bence hak ettikleri şekilde aslında diyor hak ettikleri şey iki haftalık e, as they deserve, onlar hak ettiği şekliyle iki hafta tatil yaparlar. Genelde. I think and then sanırım diyor. And then they spend the rest of the summer kind of learning. Evet, geçen bütün yazları neyle geçirirler arkadaşlar? Bir tür öğrenmeyle geçirirler. Öğrenme aktiviteleriyle, yeni şeyler öğrenme aktiviteleriyle geçirirler. Kind of learning. Reading up on things online. Şimdi okuyarak bilgi edinmek anlamı var arkadaşlar reading up. O reading zaten okumak ama yani kendini geliştirmek, bir şeyde e, bir, bir tık daha derinlemesine okuyarak bilgi edinmeye çalışma hali. Reading up on things online. Online e, bir şeyler öğrenmek, hani biraz daha derinlemesine diyebiliriz. Reading books, kitap okuma, e, kitaplar okuma and getting ready for the fall ve sonbahara hazırlanma. Getting ready, to get ready for the fall. Sonbahar, fall or autumn, right? Okay, so it seems like two months off. Okay. Ee, görünüşte ne gibi görünüyor? Yani iki ay tatilmiş gibi görünüyor. And it kind of really is two months off. Evet, harbiden bir tür yani bir şekilde iki ay tatil gibi. But it is time that we spend refreshing our minds. Fakat neyle ilgili bir vakit? Ee, beynimizi tazelemeyle. Uh, because if you are someone who lays bricks, evet. E, çünkü you need strong muscles. Evet, yani tuğlaları dizen biriysen diyor, neye ihtiyacın var? E, güçlü kaslara ihtiyacın var. If you are teacher, eğer öğretmensen, you need really good brain. O zaman da sahiden güzel, gerçek bir, e, gerçekten de iyi bir beyne ne ihtiyacın var. So it is good to rest our brains for the summer. Evet, yaz için yani yazın yaz için diyor bizim beynimizi diyor dinlendirmemiz iyi, güzel.
And it is good to just practice a few things. Ee, birkaç şey, hani şöyle birkaç şey pratik yapması güzel. And learn a few new things ve yeni şeyler öğrenmesi. Evet. As well, uh, it is actually summer. Uh, de da. Uh, as well. As well arkadaşlar de da anlamı var. De da. It is actually summer. Uh, e, harbiden de ya, yaz yani. So, the, ve couple of days ago, birkaç gün önce it start, uh, it was the first day of summer. O e, başlıyordu, hani başladı gibi, başladı diyecekti gibi, başlar gibi it starts e, demesi gerekirdi. E, hani ilk, yani birkaç gün önce it starts, e, hani başladı diyecekti belki de. It was the first day of the summer. Yazın ilk günleriydi. We got some nice rain last night. Ee, geçen gece biraz e, hoş yağmur e, yağmur yağdı. Hani yağmurumuz olduğu gibi yağmur yağdı. So that that was really really nice. Harbiden gerçekten de hoştu. Çünkü that helps the plants grow. Bitkilerin büyümesine yardımcı olur. Bitkilerin that helps the plants, bitkilerin yetiştirmesinde, büyütülmesinde yardımcı olur. So I am just ready to have awesome summer. Şahane bir e, yaz e, tecrübe etmeye e, hazırım. But I would love to hear from you. Fakat sizden de bir şeyler duymak, işitmek isterim. Let me know in the comments what you do in the summer. Yazları ne yaptı? Let me know. E, yazları ne yaptığınızı e, yorumlarda e, bana bildirin. I know many things are not possible due to COVID. Evet, Covid'den dolayı birçok şey mümkün olmadığını biliyorum. But I leave a comment and tell me uh, uh, what you are doing this summer. Uh, but leave me a comment. Fakat bana bir yorum bırakın and tell me what you are doing this summer. Bu yaz ne yapıyor olduğunuzu hani bana ne yapın? Anlatın. Have a good day. İyi günler. İyi günler. Remember. Unutmayın. Always watch the videos three times. Evet. Bunu da her zaman çeviriyorum arkadaşlar. Her zaman videoyu üç kez izleyin. Twice today. iki kez bugün. Ee, altyazı açık olarak. And once tomorrow. Bir kere de yarın. Ee, nasıl? Subtitles off. Yani kapalı olarak. This will reinforce the English you have learned. Evet. Öğrenmiş olduğunuz e, İngilizceyi ne yapacak? E, ateşleyecek. Yani e, ilerletecek arkadaşlar. İlerletecek. Evet. Arkadaşlar yorumlar için teşekkür ederim. Yorum yazan arkadaşlar için teşekkür ederim. Abone olanlar için, bu bu konuda bana destek olanlar için teşekkür ederim. Paylaşımlarınız şahane. Ve favori cümlelerinizi bir tane de olsa aşağıya yorumlara yazmanız Harika olur. Yani favori cümlenizi yazın. Favori cümlenizi yazın arkadaşlar. Tamam. Favori cümlenizi aşağıya yorumlar kısmına. Evet. Ee, nerede? Şurayı yapayım. Evet. Evet. Favori cümlenizi e, aşağı, aşağıki kısımlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Belki burayı çevirmemişimdir, burayı da çevireyim. Welcome to the ninth Wednesdays with Bob video. In this video I will talk about summer. Evet. Ee, Bob'la çarşambalı dokuzuncu çarşambalarına hoş geldiniz videosuna yani. In this video, bu videoda I, I'll talk about my summer. Evet, benim yazımla alakalı ne yapacağım? Konuşacağım diyor. Evet, haftaya e, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. E, bu dersleri, bu kalıplar inanılmaz güzel, inanılmaz bir fırsat. Arkadaşlar yani ben yurt içi ve yurt dışındaki öğrencileri, öğrencilere e, birebir ders veriyorum Zoom aracılığıyla. E, yani bu kalıplar arkadaşlar herkesi ilgilendiriyor. Bu kalıplar size de lazım. Yurt dışındaki insanlar da bu kalıplara e, odaklanıyorlar. Basitinden buraya geliyorlar. Onlar da basitinden buraya geliyorlar. Hoppa diye buraya atlayamıyorlar. Basitinden buraya ama onların da hedefi bunu yapmak en sonunda. Buna alışmak. E, o yüzden bunların kıymetini bilin. Tamam? Onların da hani etrafında onca insan olduğu halde sürekli sürekli bu e, diyaloglara maruz kalabilmek için onlar da bu çevirilere e, ve bu derslere dikkat ediyorlar. Ben de e, derslerimde kullandığım kalıplar zaten. Evet, sizleri seviyorum. E, umarım yardımcı e, olmuşumdur. E, umarım e, sebatla istifade ediyorsunuzdur. Sebat ediyorsunuzdur. Görüşmek dileğiyle.